Abi üniversite anıların. Hani böyle bana oğlum anı anlat dersen bak 3 hafta sürer. Tak diye oradan böyle nokta atışı yapacaksın. Bu, şu. Çünkü sonuçta biraz biraz verdim ben size YouTube'da. Biraz biraz anlattım. Onların devamı niteliğinde olabilir veya daha böyle genel soru sorabilirsiniz. Global, çevre kirliliği falan. Kutup ayıları. İçimizdeki İrlandalı kim? Yani olabilir. İlk milli olma anım. 19 yaşındaydım. Üniversitedeydim. Ondan aslında geç oldum ben. Şimdiki gibi değildi. Ama o zaman sevgilim vardı. Çünkü o zaman sevişmiyorduk yani. Öyle şeyler yoktu. Çok. Sonra üniversitede benden büyük bir kız vardı. Baktım anasını satayım. Bir olaylar ciddileşti. Tabii evde hiç kimse yok falan. Baktım bir gidiyoruz, bir şeyler oluyordur. Bayım ne olacak dedim. Sonradan kendimi milli takım kampında buldum. Zaten ilk seviştiğimde ben çok şaşırmıştım. Ben dedim zevk alıyorum, bu acı çekiyor. Ben o zaman acı çekiyor zannediyordum. Garip böyle. Kendimi Yunus balığı gibi hissettim anasını satayım. Lan dedim böyle olmaz dedim. Benim böyle olacaksa dedim şey yapmayalım yani dedim. Şart değil. <clears throat> Meğersem racon öyleymiş.